Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e, telefonuma bu sefer gene CrDroid Android on dört yükledim ama normalde arkadaşlar CrDroid Android on dörtte Google uygulamaları yok. Ama bir tane program sayesinde, ROM değil yani, bir tane sadece program sayesinde Google uygulamalarını böyle yükleyip istediğiniz uygulamayı gene yükleyebiliyorsunuz. Ee, şimdi ilk önce isterseniz sizlere bir CrDroid'den bahsedeyim. CrDroid Android gibi bir işletim sistemidir. Yani Android gibidir derken mesela bakın burada telefon simgeleri farklı. Sonra bakıyorum mesela yani böyle nasıl desem, bakın mesela müziğe giriyorum. Bu da farklı. Ee, ya da atıyorum yani ayarlar farklı değil. Ayarlar normal de bakın burada CrDroid ayarları var. Bakın telefon hakkındadan burada bakın CrDroid sürümü de yazıyor. Burada CrDroid sürümü yazıyor gördüğünüz gibi. Yani CrDroid aslında bu. La, e, gelin isterseniz size birazcık kontrol merkezinden de bahsedeyim. Kontrol merkezi yani Android on dört gibi çok benziyor. Mesela bakın simgeleri değiştirebiliyorsun. Mesela burada kapat düğmesi değişti. Değiştirdim ben. Sonra bakın mesela Google gibi gözükmek için Google'ın kendi uygulamalarını indirdim. Diğerlerini devre dışı bıraktım. Bakın asistanı yükledim. Cihazımı bul. Chat'i yükledim. Driver'i yükledim. Meet'i yükledim. Ee, resimleri yükledim. Takvimi yükledim. Play Store'u yükledim. Normal Google'u yükledim. Sonra Chrome'u yükledim. Bayağı bir şey yükledim yani. Zaten YouTube var. YouTube olmazsa olmazı. <laughs> Neyse. Bakın burada hava durumuna tıkladığınızda bu widgets arkadaşlar aslında. Hava durumuna tıkladığınızda direkt burada size nasıl yani hangi hava durumunda nasıl olacak onu size gösteriyor. Bak şu anda Adana'da saat altı, şu anda altı dereceymiş. Soğuk ha. Neyse. Bakalım bugün bir Aralık, iki Aralık gibi gibi gösteriyor. Neyse. Arayüzde gezinirken hiçbir donma kasma yaratmıyor. Ee, mesela diyelim ki böyle bir Oyunda yani oyunlarda da yani donma kasma yaratmıyor. Yani iyi bir işletim sistemi. Sadece Google uygulamaların bulunması için de bir tane program yüklemeniz lazım. O programın nasıl yükleneceğini isterseniz bir videomda gösterebilirim. Aslında CrDroid'in de bir videomda nasıl yükleneceğini de gösterebilirim. T W R P ile yüklüyorsunuz. Çok basit. Yani T W R P ile. T W R P için arkadaşlar ben kurarken size cihazınızın rootlu olmasına gerek yok aslında T W R P'yi kurmak için. Yani direkt bir programla kurabiliyorsunuz ama bu programı sadece Xiaomi, yani telefonunuzun root, root, rootlu olarak da yükleyebiliyorsunuz, rootsuz olarak da, ama rootsuz yüklemek için sadece Xiaomi telefonlara ihtiyacınız var. Yani Xiaomi telefonunuz varsa ancak rootsuz yükleyebiliyorsunuz ve bir bilgisayar lazım. Bilgisayarınız da yoksa yapamazsınız. Onu size önceden söylemiş olayım. Bakın sonra nasıl desem, bakın mesela sonra tuşlar gene aynı. İsterseniz gelin bir ayarlarına sizlerle birlikte bakalım. Mesela ben buraların simgesini değiştirdim. Size böyle görünmesine gerek yok. Ben sadece buraların simgelerini değiştirdim. Bakın ses ve titreşim. Ee, bende hat olmadığı için burayı açamıyoruz. Hat takarsanız anca buralar açılıyor. Bakın ben bildirim sesimi böyle yaptım mesela. Bekle. Neden sesi çıkmıyor mu? Allah Allah. Bekleyin arkadaşlar, bunun sesi çıkmıyor. E bil... Ses çıkmıyor. Neyse. Bilmiyorum arkadaşlar neden çıkmıyor. Ben de bilmiyorum. Aa bakın arkadaşlar size çok mükemmel bir özelliği göstereyim. İsterseniz buradan şarj sesini de değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben şarja takınca şu ses çıkıyor. Ee, hani o günkü en son attığım short videosunda zaten size onu göstermiştim. Neden bilmiyorum, şu anda böyle. Ben bir yeniden başlatırım, işlem biter. Bakın burada sonra bir sürü ayar var. Ekran koruyucu var. Bakın mesela diyelim ki burada şarj olurken seçerseniz artık telefonunuz e, ekran koruyucusu böyle olacak. Yani telefonunuzu şarja koyduğunuz zaman ekran koruyucunuz açılacak ve öyle olacak yani. Bakın güvenlik ve gizlilikten yine burada şifre şeyleri kontrol edebiliyorsunuz. Şifrelerinizi değiştirebiliyorsunuz, ekleyebiliyorsunuz. Sisteme gelince geliştirici seçenekleri açık bende. Buradan sıfırlama seçeneklerine girmek isterseniz telefonunuzu sıfırlayabilirsiniz. Uygulama tercihlerini sıfırlayabilirsiniz.
Ee, sistem güncellemesi zaten dedim ben Android on dört yükledim diye. Hareketlerde gezinme modunu açarsanız buradan istediğiniz şeyi değiştirebilirsiniz. Ben de şu anda üç düğmeli gezinme istediğinizi yapabilirsiniz. Güç düğmesini basılı tutunca nereye geleceğinizi, nereye geleceğine karar verebilirsiniz. Güç menüsüne mi gelsin, dijital asistana mı? Ben güç menüsüne erişimi seçiyorum genelde. Bakın gerçekten Android on dört isterseniz. Hop. Didit. Arkadaşlar Android on dörtte böyle garip bir şey var bakın. Düdüdüt. Düdüdüt. Düdüt. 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 Uy. Durursa da abi durmuyor yani. Böyle sürekli devam ediyor. Neyse. Ee, ne? Yani böyle arkadaşlar. Sonra kişiselleştirme özelliklerine de gelecek olursak bakın duvar kağıdı ve stil diyerek duvar kağıdını değiştir diyerek buradan istediğiniz duvar kağıdını ekleyebiliyorsunuz. İsterseniz fotoğraflarımdan da bir tane ekleyebilirsiniz. Saat stilini değiştirebiliyorsunuz. Bakın mesela böyle farklı saat stilleri var. Ben şu andaki bu sade kalmasını istiyorum. Saat rengi ve boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Bakın boyut böyle olmasını bakın. Küçük yaparsanız böyle oluyor. Dinamik yaparsanız böyle oluyor. Yine simgeler var, kısa yollar var. Ee, bildirimler, bağlı cihazlar. İsterseniz arkadaşlar bakın size bunda şöyle bir özellik göstereyim. Normalde bu bütün Android'lerde var. Yani bütün Android'lerde de değil mi? Android on iki ve üzeri sürümlerinde. Bakın birden çok kullanıcı var. Birden çok kullanıcı ne işe yarıyor? Size onu öncelikle bir söyleyeyim. Birden çok kullanıcıyı izin ver derseniz diyelim ki telefonunuzu küçük bir kardeşiniz kullanacak ya da istiyor yani telefonunuzu diyelim ki küçük kardeşiniz istiyor. Ama bazı görmemek görmek istemediği veriler var. Burada kullanıcı ekleye tıklayarak e, kardeşinize göre bir kullanıcı oluşturabilirsiniz ya da misafir ekleye basarak yani misafir, hani Google'da nasıl misafir olarak oturum açıldı diyor ya hani bazen, işte onun gibi düşünün yani. Ee, mesela şu anda ben yöneticiyim yani siz diyor. Kullanıcı ekle dersem diyelim ki küçük kardeşiniz ya da bir misafir çocuğunuza uygun hesap ayarlayabilirsiniz ve dosyalarınızı göremez. Misafir ekleye basarsanız da normal yani Google gibi misafir hesabına geçer, hiç oturum açamaz, bir şey yapamaz yani öyle. Her neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelin. Videomuza like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Size çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.